Tekrar yemek yemeye geldik arkadaşlar. Kaylin benle birlikte Subway'de yemek yememişti. Ben aç değilim demişti. Şimdi onun için yemek yemeye geldik. Göstereyim şöyle. Thank you man. Burada at menü var mı yok mu bilmiyorum ama sormayacağım. Ben de Kaylin'e eşlik ettim arkadaşlar. Minik bir tane cheeseburger yedim. Bayağı Amerika'ya geldikten sonra sadece havalanında yemiştim bir kere. Şimdi size şuradaki değişik kola makinesini gösteriyorum. Ee, makinenin içinde bir sürü içecek var. Farklı farklı. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş tane falan içecek var. Birazdan o içecekleri, o içeceklerin hepsini teker teker basacağım. Karıştırıp deneyeceğim. Aynı zamanda makinenin de nasıl kullanıldığını, e, size göstermiş olacağım. Ama bunu başka bir videoda yapacağım. Başka bir video olarak ekleyeceğim YouTube'a. Her şeyi üst üste bir anda eklemek istemiyorum. O videoyu da şurada bir yerde öneririm. İlk önce onu yüklerim. Ona da bakabilirsiniz. Hepsinden bastım arkadaşlar. Acımasızca yukarıda bir yerde önermiştim videoyu. Oradan girip izleyebilirsiniz. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Yola çıktık. Şimdi Luna Park'a gidiyoruz. Orada da biraz gezeceğiz. Ondan sonra da döneceğiz. Şuraya bakar mısınız ya arabalara? Geldik gelmesine Luna Park'a da bak. Bataklığın içinde yürüye yürüye. Rezil olduk. Ayakkabılarım mahvoldu ya. Şimdi şöyle bir şeye bastık arkadaşlar. Şimdi on dolar verdik ve içeri girdik. Güzel bir yere benziyor. Bir sürü insan var. Dışarıda zaten bir sürü park halinde araba vardı. Teyze Kaylin'i kazıklıyor. beş dolar verdi elindeki şeye.
Autographs, no photos, please.
Hadi Kaylin. Let's go. Aa!
I wasn't ready yet.
Bak bak bak. Acımıyor. Oo. Kaylin.
Five more dollars, you get a bigger and better price.
Which one? Which one you give?
My name's Teresa.
Okay. What's your name? Teresa. Teresa, you give now this one?
What's yours? Not yet, but we can do that. It's right here, dear.
Oğlum bu kadın var ya, bunu soyacak ya. <laughs> Aldı başını gidiyor. Kaylin parayı çekti geldi şimdi.
Now you have this one.
Bak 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 hareketlere bak. <laughs> No, we want to this one. We want this one.
You want that one?
Yeah, we want this one.
Right now you have this one.
Again, this is small.
You want poop?
Yeah.
You want poop?
Yeah. How much is that?
Get one more, you get the small poop, and then I'll buy you one or
How?
you want that one?
The Pikachu or whatever?
Boku mu istiyorsun dedi. Evet dedim, boku istiyoruz. Bak nasıl stres ediyor adamı. Bak bak hareketlere bak.
Wait, I wasn't ready yet.
Bak atamadı. Be careful. Yes.
Keep going. No,
Oğlum kadın soyuyor. <laughs> Ayaküstü valla.
two more you get
Helen, that's okay man.
You want the Pikachu?
Yeah.
It's last one?
O boku mu istiyorsun dedi. Son iki tane dedi. Oğlum ben hiçbir şey anlamadım bu işten ya. Bu kadın fena soyguncu.
I wish I spoke your language. You want a bigger Pikachu?
Now we we
Put that away, I'm camera shy.
now we can we can take this one.
Not yet. Yes, you can, but
How much? Every time you you want to game, you want to game. We want to know this one.
All right.
Oğlum bu kadın fena çıktı ya.
That's what I want. That's what I want.
Okay.
see that one? Four times the size? I'm on camera.
Aldık Pikachu. How much is that, Kaylen?
Ten dollars.
<laughs> on dolar verdi. İzlerken benim başım döndü. Yılların oyunuyla birlikteyiz arkadaşlar. Küçükken bu oyunu oynamayı çok severdim Luna Parklarda. Şu an önümüzde dolarlar var. iki dolarlık şey bozdurduk, para bozdurduk. Teker teker deneyeceğiz şansımızı. Oo evet, gel gel. Gel babana gel. Gel babana gel. Gel oğlum. Yanlış yere düşüyorsun bak. Bitir. Süper. Gel. <laughs> Ben burada zevkine birazcık şöyle ittir ittir. Mis gibi. Ulan iki doları yedik ya. iki dolar nasıl kaybedilir? Oo. Kaylen, I don't have more. Yok arkadaş ya, ben bir dolar daha bozduracağım.
Thanks man. Bir dolar daha bozdurduk. Gel. Gel. Lan. Gel oğlum. Hadi. Oo, süper. Aldım. Ama verdiğimizi aldık ya. Gel. Gel babaya. Gel babaya babaya gel. Süper. Oğlum ben var ya burada oynarım ya. Bayağı bir, <laughs> bir saat daha oynarım ben burada. Gel gel. <laughs> Gel güzel güzel süper. Gel ooo. Üç tane daha. İttir ittir. İttir, o paralar bana gelecek. yirmi dolar alacağım bana. Yapıştırmıştır onu da kesin uhuyla. Süper yere düştü. Hadi. Hadi. Makineye vursam mı? Neyse ya, bir dolar daha şey yapalım. Zevkine oynayalım. Bir dolar daha bozdurduk. Çok yanlış yere gitti ya. Şu tarafa atayım. Süper. Süper. Düş. Daha fazla oynamak istemiyorum diyorum ama her seferinde ha. İttir. Abi ben oynayacağım ya. Vallahi ben oynayacağım. Bu böyle olmaz ya. O adam çok fena bak, şeytan nasıl geldi. Şeytan geldi. Ver baba. Ben alacağım o yirmi dolar oradan. Neyse dikkatli oynamak lazım. Fazla da gaza gelmeyelim. Gel. Come on, yes. Come on, come on. Babana gel. Oo süper. Gel babaya. Süper. Hadi biraz daha. İttir ittir ittir. Süper. Geldi herhalde bir şeyler. Bakayım, evet bir tane daha gelmiş. Geliyor ama istediğim gibi gelmiyor. Oğlum ben ama bir şey söyleyeyim. Ben bunu oynasam sabaha kadar şu kısmı alsam oynayacağım ya. Şeytan oyna diyor.
Son iki dolar oynuyorum arkadaşlar. Zevkli oyun. Son iki dolarlık daha oynayalım. Sonra fazla da cıvkı çıkmadan gidelim. Sırf oradaki parayı almasından değil de zevkinden oynuyorum. Biraz da atraksiyon olsun diye.
One thing,
Ulan gelin lan, gelin gelin oğlum.
and that and that man and Bendy climbed up under the blanket on the bed.
Gel ya, yirmi dolar. Kesin onu oraya yapıştırdı var ya. Bunları buraya uhuyla teker teker yapıştırmış. Neyse, son iki dolar demiştik. Oynadık, gidiyoruz. Harbi beni bak. How are you, man?
Three swings for five. You got three chances at it.
What did you say?
You for five for five dollars you get
Three swings.
Hı hı.
to hit it three times.
Three times. Okay.
You ready?
Five dollars. Okay. Beş dolar. Artık İngilizcemizin yettiği kadarıyla. Oğlum ben buraya üç yüz küsür dolarla gelmiştim ya.
Now, you're gonna hit it three times. Okay? What about this guy?
üç oyun hakkım var dedi.
He gonna hit it three times too?
No, just him.
Sırf zevkine ya. Başka bir şey ne değil.
You not gonna let him hit it? You gonna let him hit it?
Give me.
You're not gonna let him hit it. Oh, don't do him like that.
<laughs>
No.
Okay, you win and give him the prize.
Okay. This one.
Yeah.
Hadi bismillah. Here.
You gonna hit it right now.
Okay. Ya Allah. Ha, do you want to this?
Oh yeah.
Zili çalmamı istiyormuş. Vay ulan, yediye mi çıktı, beşe mi ne çıktı o?
All right, watch out for the back.
Oğlum
Go ahead.
bunlar adamı soyuyorlar burada ya. Ya Allah! Oğlum çıkmıyor ama. Lan! Can I try one more?
Huh?
Can I try one more?
Try, try one more. Let's get him a prize.
Yeah.
Let's go get him a prize.
Price?
You wanna get him a prize?
Do you wanna? Okay. No, I don't want.
No, he get a prize. Come on.
Hediye mi verecek? Anlamadım ne oluyor.
Come get one.
Can I take?
Yeah, one.
O adam veriyor lan.
That what you want? Let me see it.
Vallahi bak verdi adam. Kazandık demek ki bir şeyler. Adam iyi çıktı ha vallahi, helal olsun. I win. Thank you man. Come on. Come on. Okay. <laughs> See you. Konsere geldik arkadaşlar.
Build a yacht out on a lake. Run down barn underneath the stars on the tailgate.
Biraz konserde durduk arkadaşlar. Ondan sonra geldik arabaya. Geri dönüyoruz evimize. onuncu vlog'dan bu kadar. Eğer hala abone olmadıysanız şuradan bir yerden abone olabilirsiniz. Şuradan bir yerden eski videolarıma bakabilirsiniz. on birinci vlog'da görüşürüz.